Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa ve öz bir video yapacağız. Nedir bu kısa ve öz ve video? Birçok arkadaş yorumlar kısmına yazdı. HaQQuS abi uygun fiyatlı oyuncu klavye mouse seti önerir misin diye. Ben de bugün piyasada yüz on yüz yirmi T L bandında bulabileceğiniz uygun fiyatlı oyuncu klavye mouse setini sizler için masaya yatırıyorum.
Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart.
Ürünümüz Inca'nın I K G dört yüz kırk sekiz modeli. Ürün klavye ve mouse setinden oluşuyor. Klavyesinde üç renk aydınlatma bulunuyor. Boyutlarına değinecek olursak kırk dört santime on üç santim gibi bir boyutu var. üç buçuk santim de yüksekliğe sahip. bir buçuk metre kablo uzunluğu var. Üzerinde yüz beş adet tuşu bulunuyor. Mouse'una da değinecek olursak mouse'un da bir buçuk metre bir kablosu var. Klavye gibi üç tane farklı renk modu var. Ürünün fiyatıyla doğru orantılı olarak makrosu tabii ki bulunmuyor. Şimdi isterseniz bir kutu açılışı yapalım. Evet, ürünün kutusunu ilk açtığımızda bizi kullanım kılavuzu karşılıyor. üç yapraktan oluşan kullanım kılavuzunun arka yüzünde de garanti belgesi bulunuyor. Ürün kutu içerisinde bu şekilde korumalı olarak geliyor. Aynı keza mouse da aynı korumayla geliyor. Genel U S B'sine bakacak olursak gold değil arkadaşlar. Normal bildiğimiz gri U S B ama uygun fiyatını göz ardı edersek hasır korumalı bir buçuk metre bir kablo uzunluğu mevcut. Klavyenin genel yapısına baktığımız zaman komple plastikten oluşuyor. Herhangi bir kısmında metal kullanılmamış. İlk eldeki hissiyatı pek güven vermiyor ama yüz yüz on T L bandında aldığımız bir üründen de zaten çok bir şey bekleyemeyiz. Eğer amacınız uygun fiyatlı bir klavye mouse olsun diyorsanız işinizi fazlasıyla görecektir. Ürünün genel tuşlarına baktığınız zaman bütün tuşları sökülebiliyor. Alt kısmında membran bir yapı var. Ürünün üst kısmına baktığınız zaman yön tuşlarının hemen üzerinde Inca logosu beliriyor. Hemen sağ üst köşede Num Lock, Caps Lock ve Scroll Lock bulunuyor. Türkçe tuş dizilimine sahip klavyemizde yazılar boya değil, yani uzun zaman kullandığınızda herhangi bir silinmeye maruz kalmayacaktır. Tuşların yazıları lazer kesim. Bu da bilgisayara bağladığınızda alttan aydınlatmayla karanlıkta çok rahat bir şekilde görüp yazı yazabileceğiniz anlamına geliyor. Ürünün arkasını çevirdiğimizde komple plastik olduğunu görüyoruz. Ürünün yükseltme bacakları da plastik. Alt kısımlarda kaymasın diye normalde buraya bir silikon takarlar. Burada tırtırlı bir yapı var ama bu silikon yapıştırma değil, bildiğiniz arkadaşlar kasanın yapısını plastik olarak direkt böyle bu şekilde üretmişler. Burada silikon takılacak yerlere de tırtırlı bir baskı yapmışlar. Hemen yan alt kısmında da üç adet su kanalı bulunuyor. Yani klavyeye kazara su vesaire döktüğünüzde eğimli yüzeyi sayesinde alt kısma geliyor ve bu alttaki su kanallarından su boşalıyor.
Mouse'da da makro vesaire gibi özellikler söz konusu değil ama ele aldığımız zaman klavyeye nazaran biraz daha sağlam bir yapısı var. Özellikle sağ klik ve sol kliğin tıklama hissiyatı gerçekten güzel. Scroll bar tırtırlı bir yapıda, bir kısmı ışık geçirsin diye şeffaf plexiden oluşurken diğer kısımlarına da siyah bir giydirme yapmışlar. Kutu üzerinde yazmıyor ama üst kısmında D P I değiştirme tuşu var. üç bin iki yüz D P I'ye kadar dört kademe olarak D P I değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir makro yazılım olmadığı için D P I'ler arasındaki farkı siz maalesef belirleyemiyorsunuz. Mouse'un hemen yan kısımlarında da baş parmağınıza denk gelen noktada iki adet tuş var. Bu tuşlar zaten klasik arkadaşlar. Makrosu olmayan cihazlarda sadece ileri ve geri komutunu destekliyor. Klavyenin hemen alt kısmındaki F N tuşuna basıp burada scroll lock tuşunun üzerinde ışık simgesi var. Buna bastığınızda ışıklarınız yanıyor ve ışıkları gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Özellikle karanlıkta gayet güzel oluyor. Tekrar bastığınızda kapatabiliyorsunuz. F N ve print screen'e bastığınızda nefes alma efekti devreye giriyor ve klavyenizin üzerindeki tuşlar yavaş yavaş yanıp yavaş yavaş sönüyor. Hemen scroll lock'un yanındaki tuşa da F N'le birlikte bastığınız zaman nefes alma modunun biraz daha hızlısı oluşuyor. Bu üç modu klavye üzerinde direkt kullanabiliyorsunuz. Ayrıca F tuşlarına da multimedya tuşları atanmış. Bu multimedya tuşlarına F N yardımıyla basabiliyorsunuz. Müziğin sesini açıp kapatabiliyorsunuz, kısabiliyorsunuz. Bir sonraki parçaya geçebiliyorsunuz. Başlat, durdur yapabiliyorsunuz. İnternet kullanırken ana sayfa direkt maillerinizi, Outlook'unuzu açabiliyor ve F N ve F on bir tuşuna bastığınızda da direkt bilgisayarınızı açıyor. Bugünkü uygun fiyatlı ekipman incelememizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.